Bazı olaylar vardır. Bir milletin kaderini değiştirmekle kalmaz, aynı zamanda gerçeğin üstünü örten bir perdeye dönüşür. Bugün size tarihin karanlık bir döneminde oynanan en büyük algı oyunlarından birini anlatacağım. Bir ülke işgal altında. Lideri kurtuluş mücadelesi veriyor. Ama içeriden kendi halkı arasından birileri bu mücadeleyi baltalamaya çalışıyor. Ve ne gariptir ki yıllar sonra aynı lider din düşmanı gibi gösterilmeye çalışıyor. Bu gerçekten böyle miydi? Yoksa bu yüzyılın en ustaca kurulmuş manipülasyonlarından biri miydi? Bölüm bir. Tarihi arka plan. bin dokuz yüz yirmili yılların başı Osmanlı Devleti yıkılmış, Anadolu işgal altında. Mustafa Kemal önderliğinde verilen Bağımsızlık Savaşı sadece dış düşmanlara karşı değil, içerideki bölücülere karşı da veriliyordu. Bu bölücülerden en bilineni Şeyh Said'ti. Şeyh Said ve destekçileri dini duyguları kullanarak halkı ayaklandırmaya çalıştı. Ancak bu isyanın ardında sadece dini bir kaygı yoktu. İngiliz arşiv belgelerine göre Şeyh Said yabancı istihbaratlarla bağlantılıydı ve isyanın amacı yeni kurulan Türkiye Cumhuriyeti'ni içeriden çökertmekti. Bölüm iki. Manipülasyonun başlaması. Atatürk ve dönemin yönetimi bu isyanı bastırmak zorundaydı. Çünkü bu sadece bir dini mesele değil, doğrudan Cumhuriyet'in varlığına yönelik bir tehditti. Bu yüzden isyan bastırıldı, sorumlular yargılandı ve idamlar gerçekleşti. Ancak asıl manipülasyon işte bu noktadan sonra başladı. İsyan dini söylemlerle süslendiği için dış kaynaklar ve içteki karşı gruplar bu olayı Atatürk İslam'a savaş açtı gibi göstermeye başladılar. Oysa Atatürk'ün bizzat camileri tamir ettirdiği, Diyaneti kurduğu ve Kur'an'ı halk anlayabilsin diye Türkçe'ye çevrildiği pek anlatılmadı. İşte burada bir çarpıtma, yani çarpık bir çapa etkisi devreye girdi. Bölüm üç. Manipülasyon teknikleriyle bağlantı. Bu noktada üç temel ikna ve manipülasyon taktiği görüyoruz. Birinci, etkileme ve şeytanlaştırma. Bir kişi ya da gruba din düşmanı gibi sert ve sarsıcı bir etiket yapıştırılır. Bu etiket kişinin geçmiş başarılarını veya gerçek amacını unutturur. Bu klasik bir çerçeveleme tekniğidir. İkinci, seçici bilgi sunumu. İnsanlar sadece kendi inançlarını destekleyen bilgileri paylaşır. Atatürk'ün dine hizmet eden yönleri gizlenir. Sadece Şeyh Said olayındaki baskılar ön plana çıkartılır. Üçüncü, algı çarpması. Sessiz kalanlar. Toplumun geniş kesimi Atatürk'ün dine karşı olmadığını bilse bile konuşmadıkları sürece algı manipülatörlerinin elinde şekillenir. Bu da çoğunluk susuyor. Demek ki doğru yanılgısına yol açar.
Bölüm dört. Sonuç ve ders. Atatürk'e atılan din düşmanı iftiraları sadece tarihsel bir haksızlık değil, aynı zamanda manipülasyonun ne kadar güçlü ve tehlikeli olabileceğinin bir kanıtıdır. Burada hepimize düşen görev, okuduğumuz, duyduğumuz bilgileri sorgulamak, çarpıtmalara kanmamak ve gerçeğe ulaşmak için daha derin bakmaktır. Manipülasyonun en tehlikelisi tarih üzerinden yapılandır. Çünkü bir millet tarihine düşman edilirse geleceği de karartılır. Unutmayın, size sunulan her bilgi doğru olmayabilir. Tarih sadece geçmişi değil, bugünü ve yarını da şekillendirir. Manipülasyonun kurbanı olmamak için önce düşün, sonra karar ver. Eğer bu konunun detaylarına girmek ve başka tekniklerle birlikte öğrenmek isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bilgi güçtür ama doğru bilgi en büyük silahtır.
Yüksek medeniyet ufkundan yeni bir güneş gibi doğacaktır. Türk milleti ebediyete akıp giden her on senede bu büyük millet bayramı daha büyük şereflerle, saadetlerle, huzur ve refah içinde kutlamanı gönülden dilerim. Ne mutlu Türk'üm diyene.